Son çocukluk dönemi olacak. Son çocukluk dönemi altı ile on bir yaş arasındaki yaşanan dönemler olacaktır. Bu dönemin en önemli özelliği somut ve mantıklı düşünme bu dönemde başlayacaktır. Özellikle de bilişsel gelişme bunu daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Bu dönem somut ve mantıklı düşünmenin başladığı dönem olacak. Bu yaş aralığındaki çocuklara soyut bir kavramı anlatırken onu muhakkak somut bir hale getirmeniz gerekmektedir. Ya da somut ve mantıklı problemleri çözebileceklerdir bu yaş aralığındaki çocuklar. Bir dönem önce cinsiyet farklılığını öğrenen çocuk bu dönemde de cinsiyet rollerini öğrenecektir. Bazı kaynaklarda cinsiyet rolü de diyebilir ya da sosyal roller de diyebilir. O zaman özetlersek çocuklar cinsiyet farklılığını ilk çocukluk döneminde, cinsiyet rollerini ise son çocukluk döneminde öğrenirler. Ve bu dönemde çocuklar bu cinsiyet farklılığını teşhir edebilirler. Yani bu yaş aralığında çocuklar hem cinsleriyle oyun oynamaktan zevk alacaklardır. Karşı cinsteki çocukları aralarında istemeyeceklerdir. Kız çocukları bu yaş aralarında oyunlarında erkek çocukları istemeyecek, erkekler de kız çocuklarını oyunlarında istemeyeceklerdir. Kızlar erkeklere ait renk ya da nesneleri kullanmak istemezken erkekler de kızlara ait renk ve nesneleri kullanmak istemeyeceklerdir. Çünkü bu dönemde hem cinsel oyun oynamak isteyeceklerdir ve bundan haz duyacaklardır. Tabii bu konuyu Freud'un kişilik gelişiminde daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Şu an bilmemiz gereken Having Sart'ın gelişim görevlerine göre çocuklar cinsiyet farklılığını ilk çocukluk döneminde, sosyal rolleri, cinsiyet rollerini ise okul döneminde öğrenmektedirler. Bu dönemin en önemli özelliklerinden bir tanesi de başarı güdüsünün yaşanmasıdır. Burada kişilik gelişimde detaylı bir şekilde göreceğiz. Bu çocuklar başarı güdüsünü yaşamak isteyeceklerdir. Dolayısıyla burada öğretmenlerimize büyük görev düşmektedir. Çünkü her çocuğun bu yaş aralığında bu güdüyü yaşaması onların kişilik gelişimini olumlu olarak etkileyecektir. Bu Türkçe ya da matematik gibi derslerle sadece değil, bu derslerde başarılı olamayan çocuklarımızı spora, müziğe ya da resme yönlendirebiliriz. Bunlarda bile bu güdüyü yaşayamayan çocuklar olduğu takdirde onlara küçük görevler vererek de bu güdüyü yaşamalarını sağlayabiliriz. Çünkü bu güdüyü yaşamaları onların o olumlu benlik oluşturmalarına katkısı olacaktır.
Ki kişilik gelişiminde göreceğiz. Başarı güdüsünü yaşanmadığı takdirde çocuk ileriki dönemlerde yetersizlik duygusunu yaşayabilecektir. Bu dönemde çocuklar bütün enerjilerini başarıya harcayacaklardır, öğrenmeye harcayacaklardır ve her şeyi öğrenmek isteyeceklerdir. Çünkü buna açıktırlar bu yaş aralığındaki çocuklar. Yine son çocukluk dönemine baktığımız zaman bu dönemdeki çocuklar kişisel bağımsızlığına ulaşacaklardır. Kişisel bağımsızlıktan kasıt bazı davranışları kendi başına gerçekleştirebileceklerdir. Örneğin okula kendi başına gidip gelecektir. Ödevlerini kendi başına yapabilecektir. Ya da annesi evde olmadığında o annesinin daha önce yaptığı yemeği belki e, hazırlayabilecektir. Kendi başına bu davranışını gerçekleştirebilecektir. Burada bir şeye dikkat etmenizi isteyeceğim. Kişisel bağımsızlık bir kavram olurken e, duygusal bağımsızlık da farklı bir özellik olacaktır. Kişisel bağımsızlığımız somut işlemlerde, duygusal bağımsızlığımız ise bir dönem sonra karşımıza çıkacaktır. Bu dönemin özelliklerinden bir tanesi de bu yaş aralığında çocuklar kendilerine karşı olumlu tutumlar edinmeye başlayacaklardır. Kendine karşı olumlu tutumlar edinme. Yani bu dönemdeki çocuklar o çalışkanlığının, güzelliğinin ya da yakışıklığının farkında olacaklardır ve bu özelliklerinin daha ön plana ortaya koyacaklardır. Bu da kendilerine karşı olumlu bir tutum edindiklerinin bir göstergesi olacaktır. Bu dönemde bir dönem önce dedik ki çocuklar sadece doğruyla yanlışı ayırt edebiliyorlardı. Yani vicdan gelişimi başladı. Bu dönemde vicdanla beraber ahlaki değerler edinmeye başlayacaklar. Vicdan ve ahlaki değerler. Bir dönem öncesinde ahlaktan bahsedemezken bu dönemde ahlak gelişiminden bahsedebiliyoruz. Bu dönemdeki çocuklar otoriteye bağlı olsalar bile, yani anne babalarına ya da öğretmenlere bağlı olsa bile bu dönemdeki çocuklarda bir ahlak gelişiminden bahsedebiliriz. E, bu dönem çocukları ahlaki olarak dışa bağımlıdırlar. Yani anne ve babası neye inanıyorsa, neyin doğru olduğunu belirtiyorsa çocuğa göre o doğrudur. Ya da öğretmenleri neye inanıyorsa, neyin doğru olduğunu belirtiyorsa çocuklar da yine bunun doğru olduğuna inanacaklardır. Ama biz şöyle söylerim, çocuklarda vicdanla beraber ahlaki değerler gelişmektedir. Tabii bu ahlaki değerlerle beraber çocuk karşısındaki insanların da bir düşüncesinin olduğunu, karşısındakilerine de önem vermeye başlayacak. Bu da çocukların kurallı oyun oynamalarında uyum göstermelerini sağlayacaktır.
Bir dönem önce oyun dönemi olarak tanımlanıyor ama orada kuraldan bahsedemiyoruz. Burada oyunda kurallı oyun ya da işbirlikli oyun olarak da tanımlayabiliriz. Bu dönemde kurallara uyabildikleri için, bu dönemde diğerleriyle çalışmalarını gerçekleştirebildikleri için eğer sınıflarınızda grup çalışması ya da işbirlikli çalışma yapmak istiyorsanız işte bu yaş aralığı bu ikisine de çok uygun olacaktır. Ve bu dönemin bir özelliği grup çalışmalarına ve işbirlikli çalışmalara yatkındırlar. Bu dönem grup çalışmaları ve işbirlikli çalışmalarına yatkın olduklarını görürüz. Çünkü bu dönemde çocuklar hem başarıya ihtiyacını yaşamak istiyorlar hem de kuralları bildikleri için bu işbirlikli çalışmaları başarılı bir şekilde gerçekleştireceklerdir. Bir dönem önce okuma yazmaya hazır hale gelen çocuklar bu dönemde okuma yazmayla beraber zaman ve hesaplama ile ilgili temel becerileri öğrenebileceklerdir. Artık saat ve saatin özellikleriyle beraber dört işlem becerilerinde bu yaş aralığında öğrenebileceklerdir son çocukluk döneminde. İşte son çocukluk döneminin temel özellikleri, temel görevleri ya da krizleri bunlar arkadaşlar. Somut ve mantıklı düşünecekler, cinsiyet rollerini yani sosyal rolleri öğrenecekler, başarı güdüsü yaşanacak, öğrenmeye açık olacaklardır. Kişisel bağımsızlıklarına ulaşacaklar. Yani bazı davranışları kendi başına gerçekleştirebileceklerdir. Bununla beraber o davranışın sorumluluğunu da alabileceklerdir bu yaş aralığındaki çocuklar. Kendilerine karşı olumlu bir tutumlar edinmeye başlayacaklar. Vicdanla beraber ahlaki değerler gelişecektir. Yine bu çocuklarda kurallı oyun oynanırken aynı zamanda grup çalışmalarına ve işbirlikli çalışmaya yatkın olacaklar. Son olarak da zaman ve hesaplama kavramlarını ya da bunlarla ilgili temel becerileri bu yaş aralığında gerçekleştireceklerdir. Dersin başında dedik ki yedi tane dönemimiz vardı. Biz şu ana kadar üç tane dönem işledik. Şu ana kadar anlattıklarımda arkadaşlar daha çok sorular ilk çocukluk dönemiyle gelmekte. İkinci bir dönem var ki o dönemde de sık karşılaşacaksınız. İkinci dönem ise ergenlik dönemi olacak.